Merhaba arkadaşlar. Evet, bu haftada da muhteşem bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Rüzgar ile Güneş. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir gün Rüzgar Güneş'le konuşuyormuş. Ben senden daha güçlüyüm demiş. Öyle mi? Demiş Güneş. Elbette demiş Rüzgar. Bunu sana göstereceğim. Bak şu aşağıdaki yaşlı adamı görüyor musun? Güneş eğilip bakmış. E, görüyorum diye cevap vermiş. Rüzgar gururla gör bak onun ceketini çıkaracağım diye konuşmuş. Güneş peki o zaman demiş. Haydi dene bakalım. Sonra bulutların arkasına çekilmiş Güneş. Merakla rüzgarı izlemeye başlamış. Rüzgar bütün şiddetiyle esmiş. O estikçe yaşlı adam üşümüş. Üşüdükçe paltosuna daha çok sarılmış. Rüzgar buna öfkelenmiş. Daha da şiddetli esmiş. Bu kez adam da paltosunu daha sıkı tutmuş. O ne kadar şiddetli estiyse adam da paltosuna o kadar sert sarılmış. Çünkü çok üşüyormuş. Rüzgar en sonunda pes etmiş. Bu kez sıra güneşe gelmiş. Güneş bulutların arkasından çıkmış. Yaşlı adama sıcacık bir gülümseme yapmış. Yeryüzünü iyice ısıtmış. Adam pek sevinmiş. Yeryüzü ısındıkça adam da ısınmış. O da gülümsemeye başlamış. Artık paltoya ihtiyacım yok diye düşünmüş ve paltosunu çıkarmış. Güneş rüzgara dönerek <laughs> gördün mü demiş. Nazik olanlar zorbalardan her zaman daha güçlüdür. Evet çocuklar, kıssadan ise siz tez olun, büyüklerinize ve küçüklerinize hem nazik hem saygılı hem de hoşgörülü davranın. Olur mu? Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Aa, siz masallarımın devamını mı istiyorsunuz? Hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenin.